Bugünlük son noktayı yavaş yavaş koyuyoruz. Evet neflerim, yıldızınız parlayacak. Yeniden bir dönüşüm içindesiniz. Kader çarklarınız yavaş yavaş işlemeye başlıyor. Sizin de her insanın inişleri çıkışları olabilir, hataları olabilir. Ama gerçekten size tabii ki uzlaşmak isteyen, barışmak isteyen ya da helallik isteyen birileri olacaktır ama yani diyeceksiniz ki gölge etme, başka insan istemem. Çünkü siz çok kazanacaksınız. Çok başka yollara geleceksiniz. Belki de mucizevi durumlar yaşanacak. Hayatınız belki başka yönlerde ilerleyecek ama kazanan siz olacaksınız. Size öyle bir zenginlik geliyor ki yani hangi işi yapıyorsunuz? Sanal ağda mı? Ya da ticarette mi? Meslek yönünden çok ilerleyeceksiniz. Kendinize yeniden bir ruhsal oluşum yaşayacaksınız. Biz ne düşünürsek o. Allah'ım bizim karşımıza iyi insanları çıkar. İşlerimiz düzgün gitsin. Biz bu yolda ilerleyelim. Kötülerin hepsi geride kaldı. Biz kendi yolumuzda ilerleyeceğiz. Ve çok başarılı olacağız. Bizden gibi dişi bir kedi var mı? Ya da eril. Her şey gönlünüzce olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.